Gazze'deki çocuklar için bir cümle kuracak olsam bu ne olurdu?
Onların sesi olmak isterdim. Onların da bizim gibi çocukluk yaşamasını isterdim.
Gazze'deki çocuklar için bir cümle kuracak olsam bu ne olurdu?
Abla öncelikle İsrail kahrolsun. Oradaki çocuklar veya oradaki insanlar yerinde olmazdım. Çok kötü şeyler yaşıyorlar. Allah onların yardımcıları olsun.
Yaşananları nasıl yorumluyorsunuz?
Nasıl yorumluyoruz? Mesela biz sadece bir depremi yaşadık. Onun üstünden mesela asrın felaketini yaşadığımız halde çok zorluklar çektik ama onlarınki bitmek bilmeyen bir savaşın içindeler. Rabbim bir an önce özgürlüklerini, zaferlerini kavuşmalarını nasip eylesin öyle. Rabbim yardımcıları olsun, selamete kavuştursun.
Gazze'de yaşananları nasıl yorumluyorsunuz?
Zulüm. İslam'a zulüm, millete zulüm. Yani kendini bilen bir insan çıkması lazım bugün sokağa. Bugün çıkmazsak ne zaman çıkabiliriz? Bugün çıkmayan kişi kendisini sorgulasın. Bugün bu meydana gelmeyen kişi kendi imanını sorgulasın. Allahu Teala ayette diyor ki ey iman edenler iman ediniz. Yani iman ediniz sorgulayınız diyor. Bugün kendini herkes sorgulaması lazım. Bugün sokağa çıkamayan bir daha çıkamaz. Bugün orada zulüm var, ölüm var. Burada bugün çıkamıyorsan çıkma bir daha. Diyeceklerim bu kadar. Allah yardımcılar olsun. Yapacak bir şey bilmiyorum. Ben artık devletimizden bir adım atmasını istiyorum. Ya yeter artık. Bir çıkmasını istiyorum. Yani masaya yumruğunu vurmasını istiyorum. Artık hareket lazım. Sadece kınamakla olmuyor bu işler. Sokağa çıkmakla da olmuyor. Artık bir söylemesi lazım yani. Yeter yani.
Gazze'de yaşananları nasıl yorumluyorsunuz?
Filistin bizim canımız. Bugün zaten bunun için burada toplanmış bulunuyoruz çok şükür. İsrail zalim ve hırsız bir ülke. İnsanların yaşam haklarını ellerinden alarak ve yaşadıkları ülkeyi ellerinden zorla alarak insanları yerlerinden, yurtlarından ve hayatlarından ediyor. Bunu büyük bir üzüntüyle kınıyoruz maalesef. Üzülüyoruz bu duruma gerçekten. İfade edemiyorum gerçekten. Yani bu kadar zulmü küçük çocuklara yapılan, hani bu bir savaş değil gerçekten, her zaman söyleniyor. Büyük bir soykırım aslında. İnsanlık suçu. Ve bugün burada toplanıyoruz. Gerçekten bu insanlık meselesi, vicdan meselesi ki insan olan da vicdan olur zaten. İnsanlığın göstergesi vicdanıdır. Bugün burada bunun için toplandık çok şükür. İnşallah her zaman böyle birlik içinde olabiliriz.
Gazze'de yaşananları nasıl yorumluyorsunuz?
Çok teşekkür ederim. Çok acı bir durum. Orada bir insanlık dramı yaşanıyor. Bir soykırım gerçekleşiyor. Ben Kahramanmaraşlıyım. Kahramanmaraşlı olmaktan çok büyük gurur duyuyorum. Ben Endonezya'da yaşıyorum. 8,5 yıl oldu. Benim eşim Endonezyalı bir ağız çene cerrahı. Ben bu Gazze ile ilgili buradaki emekleri geçen herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Bu fırsatı verdiği için de ayrıca Edeler Televizyon'a çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ben derim ki Sayın Cumhurbaşkanım Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanım Prabowo, ben yarı Endonezyalı yarı Türk olarak tüm dünyaya seslenmek istiyorum. Endonezya dünyanın en büyük Müslüman nüfusa sahip ülkesi. Katar, Birleşik Arap Emirlikleri dünyanın en zengin ülkesi. Türkiye dünyanın en güçlü ülkesi. Bu ülkeler sorumluluk alması lazım. Mısır Gazze'ye en yakın.
Komşusu. Ne yapacağız? Biz AFAD diye bir yardım kuruluşumuz var. Dünyanın en iyi organizasyon ve deprem bölgesinde boşa çıkan bir sürü ekipman var. Biz bunları yükleyip dünyanın donanmalarıyla beraber anons edip Gazze dostlarıyla beraber Gazze'ye gidip oradaki gıda organizasyonunu bizim üstlenmemiz lazım. Önümüz kış, soğuk geliyor. İnsanlar soğuktan, hipotermiden ölecekler. Ben gemilerde çalıştım. Oraya gemilerle giden, teknelerle gidenlerle bir şey olmaz. Devletlerin harekete geçmesi lazım. Sivil örgütler tamam harekete geçecek ama Sayın Cumhurbaşkanım, siz Gazze'nin en son Osmanlı'nın devamı olan Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olarak burada sorumluluk almanız lazım. Amerika'daki Trump'la beraber masanın başında olmanızın anlamını biliyoruz. Ama masanın başında olmanın anlamını icraata dökmek zorundasınız. Bunda sizin vebaliniz var. Siz tek olarak değil, tüm dünyanın Müslüman ülkeleri eğer öne bir çıkan bir lider olursa onun peşinde olacağına ben adım gibi eminim. Ben yarın Endonezya'ya döneceğim. Ben orada da aynı aktivitelere devam edeceğim. Türkiye ve diğer Müslüman ülkeleri ve diğer, bu artık herhangi bir din sorunu değil, mezhep sorunu değil. Bu bir insanlık sorunu. Sayın Emine Hanım, Gazze'deki sorun sıfır atık projesinden çok çok daha önemli. Dünyanın çöpü İsrail'in, biz o çöpü ayrıştırmamız lazım. Dünyanın göbeğindeki o çöp İsrail'i, o Nazi İsrail'i artık birileri dur demesi lazım. Sayın Cumhurbaşkanı, bu sizden başkası yok. Lütfen Allah uzun ömür versin. Kaç yıl daha yaşayacaksınız? Onun için dünya gözüyle özgür Gazze'yi görmeyi istediğinize eminim. Lütfen harekete geçelim. Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi dediği gibi koltukta oturarak kahramanlık olmuyor. Harekete geçelim. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Gazze'de yaşananları nasıl yorumluyorsunuz?
Gazze'de yaşananları yorumlamıyorum, naletliyorum. Ben Türkoğlu Şekeroba'dan geldim. Şekeroba Mahalle Muhtarı Nadir Bekereci. Bir otobüs dolusu vatandaşlarımızla Gazze'ye destek için geldik. Dolayısıyla insanlığın ve İslam'ın düşmanı Siyonist, İsrail, Yahudiler, Allah onları kahhar ismiyle kahru perişan eylesin. İnşallah bu toplumun da Filistin'in kurtuluşuna vesile eylesin. Ha şu da bir gerçek, İsrail güçlü değil. Biz biraz pısık kaldık, güçsüz kaldık. Ondan onlar kendileri güçlü zannediyor. Şuradaki milleti görüyorsun değil mi? Şimdi biz höt dedik ya, onların belini kırdık. Onlar yok hükmünde şu anda. Biz onları şu anda ayaklarımızın altına aldık. Bak silah yok, top yok, tüfek yok. Etten kemikten yapılı insanlar olarak. Allah'ın izniyle inşallah bu insanlığın, İslam'ın, dolayısıyla Gazze'nin, Filistin'in ve Doğu Türkistan'ın bütün yeryüzündeki İslam'ın, Müslümanların, insanlığın kurtuluşuna vesile olur. Ha şu da bir gerçek.
Dünyadaki bütün mazlum milletler, Müslüm gayrimüslim fark etmez, İslam'ın ve Osmanlı'nın adaletini bekliyor, biliyor musun? Biz Türkleri bekliyorlar dolayısıyla. İnşallah biz bu yürüyüşle onların pilini bitirdik, omuriliklerini kırdık, gözlerini kör ettik onları. İnşallah yok hükmünde kabul ediyorum ben onları bu saatten sonra. Bu vesileyle size burada destek olduğunuz için Ede TV'ye, size, kameraman arkadaşa da teşekkür ediyorum. İnşallah dualarımızla bu işi başaracağız. İnşallah dünyadaki bütün mazlum milletlere İslam olarak, insan olarak, Osmanlı olarak, Türk olarak sahip çıkacağız diyorum.
Gazze'de yaşananları nasıl yorumluyorsunuz?
İnsanlık dışı bir soykırım. Hiçbir insanla, yani Yahudi'ye yakışan bu. Yahudi Hayber'i unuttu. Hatırlatmak gerek. Yahudi Hayber'i hatırlatmak gerek. O Hayber'i unutmasın. Yani insanlık dışı soykırım. Yani içim almıyor, hafızam almıyor bu kadar zulmü. Bir de söyledi ki Sovyet filodakileri siz teröristsiniz diye. Yahudinin başbakanı siz teröristsiniz diye. Asıl terörist kendiler. Çocukları öldürenler, bebekler, annelerin karnında bebekleri öldüren Yahudi. Bunu dünya şahit oldu. Buna dünya şahit oldu. Bir de utanmadan, yüzü kızarmadan insanlara teröristsiniz diye. Asıl terörist kendisi. Asıl terörist kendisi. Bir de insanları şuna söyleyeyim. Boykot, boykot, boykot. Biz Yahudinin malını alırsak Yahudi de böyle Müslüman çocuğunu öldürür. Yani benim içime sığmıyor, hafızam almıyor. Artık insanlara da bir söyleyecek sözüm yok. Boykotu yapmayanlara, utanmadan var boykot ürünü alanlara hakkımız haram zıhım. Yani bugün Müslümanın şeyi bu. Müslüman değil. Aslında insanlık davası. Yani şucusu bucusu yok. İnsanlık. Hristiyanı, Yahudisi, İngiliz hiç Müslüman yok bu. İnsanlık. Vicdanın var mı? Kalbin var mı? Yüreğin var mı? Yahudi yüreksiz. Köpek Yahudi. Köpeklere hakaret oluyor. Köpek dedik miydi? Bir hayvanın ismini Yahudi'ye kurarsak o hayvana hakaret oluyor. Aşağılıkla esfeli safiliğin diye. Aşağılıkların en aşağılığı.
Kahramanmaraş halkının bu yürüyüşe gösterdiği ilgiyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok yoğun bir ilgi vardı. Öncelikle buradan bu yürüyüşü düzenleyen, bu mitingi düzenleyen tüm sivil toplum kuruluşlarına huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten bunu çok güzel duyurmuşlar ve burada görüyorum herkesten, her kesimden, her siyasi görüşten insanlar bir aradaydı. Tek bir ses, tek bir nefes oldular. Buradan Filistin'e özgürlük dediler. Tabii bu çok önemli. Bunlar çok kıymet verdiğimiz şeyler. Çünkü biz insanlar olarak sesimizi nasıl duyurabiliriz? Ya toplu olarak ya da tek tek duyurabiliriz. Fakat en önemlisi şudur. Bizim insan haklarını nasıl savunduğumuz, nasıl ya da nasıl uyguladığımız ya da nasıl istediğimizle ilgilidir. Tabii de kurumların istemesi var. Biz burada tabii insanlar olarak ancak bunu yapabiliriz. Lakin kurumlar daha da fazlasını yapabilirler. Öncelikle buradan Lahey Ceza Mahkemesi'nin Çalıştırılmasını istiyoruz. Çünkü Cenevre Sözleşmesi'ne göre, İnsan Hakları Sözleşmesi'ne göre biz biliyoruz ki insanların yaşama hakkı vardır. İnsanların özgürce yaşama hakkı vardır. İnsanların sevdiği yerde, sevdiği insanlarla ve doğduğu topraklarda yaşama hakkı vardır ve bu yaşam hakkı Uluslararası İnsan Hakları Sözleşmeleri tarafından koruma altına alınmıştır. Ve bu sözleşmelerin bir geçerliliğinin olup olmadığının en büyük testi bu şu an yaşadığımız gerçekliktir. Çünkü Filistin'de hem çocuklar hem kadınlar hem yaşlılar hem de silahsız insanların tamamına karşı zulüm yapılmaktadır. On binlerce ton ağırlığındaki patlayıcılar maalesef insanların evlerinde patlatılmaktadır. Bu da yaşam hakkını ne kadar ihlal ettiklerini en büyük göstergesidir. Biz bu anlamda artık İnsan Hakları Sözleşmesi'nin bir önemi var mı yok mu? İnsan haklarının bir önemi var mı yok mu? Tüm dünyadan beklediğimiz budur. Elbette bizim de atmamız gereken adımlar söz konusu. Fakat Türkiye Cumhuriyeti sınırlarına giren herhangi bir malla ilgili boykot yapmanın da çok bir anlam olduğunu düşünmüyorum. Artık Türkiye Cumhuriyeti sınırlarından boykot yapılacak malların girişinin yasaklanması gerekir. Tüm ticaretin durdurulması gerekir ve buradan İsrail'e yapılan tüm ticaretin de durdurulması gerekir. Sumud filosu bile maalesef Türkiye'den kalkan büyük gemilerin İsrail limanına yanaştığını, konteynerler taşıdığını belgeledi. O ticareti yapanların bir an önce bulunup cezalandırılması, hatta tüm mal varlıklarına el konulması gerektiği kanaatindeyim.